Herkese merhabalar, Çöz Öğren kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman Hoca. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerden gelen güzel bir soru tipine açıklık getirmek istiyorum. Her ne kadar farklı çözüm yolları olsa da bu logaritmayla üslü sayıyı fonksiyonuna dönüştürme ya da özel tanımlı bir fonksiyon kullanma gibi bu yollar sizleri yorar arkadaşlar. Yani öğrenci arkadaşlarımıza daha kolay, öğrenci işi bir yol olması gerekiyor. O yüzden bu tip sorularda her zaman kullanabileceğiniz en kolay yolu sizlere anlatacağım. Hemen dersimize geçiyoruz. Uygun koşullarda tanımlı bir f fonksiyonu için f içten x artı y toplamı dıştan fx artı fy artı 5 ve f1'in 1 olduğunu vermiş. F 17 bölü 6 değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar anlatacağım yöntem her türlü bu tarzda gelen soru için geçerlidir. Bunu unutmayacaksınız. Hemen çözüme geçiyorum. Nereden başlanır? Tabii ki arkadaşlar 17 bölü 6 ifadesinden başlayacağız. Yani buradaki püf noktayı da anlatayım. Arkadaşlar her zaman bu sorularda ayrıştırma metodu kullanacaksınız. Ayrıştırdığınız elemanları da buradaki verilen f1 eşittir 1 ya da başka bir şey de verebilir. Buna benzeterek çözüm yapmaktır. Öncelikle 17 bölü 6 ifadesini ben 8 bölü 6 artı 9 bölü 6 şeklinde ayrıştıracağım. Sadeleştirme yaptığınızda arkadaşlar 4 bölü 3 artı 3 bölü 2 şeklinde ayrıştırılır. Hatta 4 bölü 3 ifadesi de 1 artı 1 bölü 3 şeklinde aynı şekilde artı 1 artı 1 bölü 2 şeklinde 3 bölü 2 ifadesi de ayrıştırılmış olur. Bunları niye böyle ayrıştırdım arkadaşlar? Çünkü bu ifade bu özel tanımlanmış bir fonksiyon ayrıştırma işlemi yapıyor. O yüzden bu şekle dönüştürdüm. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki f1 eşittir 1 olma durumundan arkadaşlar buradaki ifadelere benzeterek çözüme ulaşacağız. Arkadaşlar yapmamız gereken öncelikle f 17 bölü 6 ifadesi nasıl yazdık buna bir bakalım. Yani biz bunu f 4 bölü 3 artı f 3 bölü 2 şeklinde yazdık. Tabii ki fonksiyona göre artı 5'imizi eklemeyi unutmayacağız. Buradaki 4 bölü 3 ifadesinde 1 artı 1 bölü 3 şeklinde yazabildik. Yani ben bu ifadeyi nasıl ayrıştırmam gerekecek? Şu eşittir'i çekelim. F 1 artı 1 bölü 3 yani f1 artı f1 bölü 3 artı 5 unutmayacağız. Şu ifadeyi ise arkadaşlar aynı şekilde şu artımızı kullanalım. F1 artı f1 bölü 2 şeklinde ayrıştırdım. Artı 5'imizi ekliyorum. Tabii ki şu sondaki artı 5 ekstra bir 5 biliyorsunuz. Artı 5'i de ekledim. Arkadaşlar burada yapmamız gereken 1 bölü 2 ve 1 bölü 3 ifadelerini ifadeden ayrıştırmak. Yani f1 eşittir 1 ifadesinden ayrıştırmak. Yani f1 dediğimiz aslında f1 bölü 2 artı f1 bölü 2 şeklinde yazılabilir. Artı 5 olarak yazmayı unutmayacaksınız. Bu zaten 1'di arkadaşlar. 2 tane f1 bölü 2'miz artı 5'imiz var. 5'i buraya yolladıktan sonra f1 bölü 2'nin arkadaşlar eksi 2 olduğunu görebilirsiniz. Aynı şekilde 1 bölü 3'ü elde etmek için de f1'imiz arkadaşlar f1 bölü 3 artı f2 bölü 3 şeklinde yazılabilir. Artı 5'i unutmayacaksınız. Ve f2 bölü 3'ü tekrar f1 bölü 3 Artı f1 bölü 3 şeklinde yazdınız. Artı 5'imizi unutmayacaksınız. En sondaki artı 5'i zaten unutmayacaksınız. Burada f1'imiz zaten 1'di arkadaşlar. Eşittir. 3 tane f1 bölü 3'ümüz var. 1 bölü 3'ten kaç tane? 3 tane var. Artı 2 tane de 5'imiz var. 10. Bu 1'di. Onu buraya attığımızda eksi 9. Yani f1 bölü 3'ümüz eksi 3 olduğunu gördünüz. Yapmanız gereken artık çok basit. Yerine yazmak. Yani f 17 bölü 6'mız nedir arkadaşlar? Bu 1'di. 1 bölü 3'ümüz f'te eksi 3'tü arkadaşlar. 5'imiz 5 artı f1'imiz zaten 1 artı f1 bölü 2'miz eksi 2 idi. Artı 5 artı 5 daha 10 yapar. Yani cevabımız eksi 3 eksi 2 toplamda 5'i götürür. 10 var 1 1 daha 2. Yani cevabımız 12 değerini bulmuş olacağız. Evet arkadaşlar, başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.